Sıfırdan Blender. Blender'ın bu eğitim serisinde Solidify Modifier'ı inceleyeceğiz. Solidify Modifier, çizdiğimiz nesnelerimizin üzerine kalınlık eklememize ve belli ölçülerde kalınlık vermemize yarar arkadaşlar. Videoda da gördüğünüz adımları uygularsanız bu şekilde kalınlık verip aynı zamanda da low poly yani basit yüzeyler modelleyip aynı zamanda kalınlık verip objenizi görebilirsiniz arkadaşlar. Solidify Modifier bu şekilde kullanılabilir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın.